Öncelikle herkese merhabalar. Bugün bu videomuzda Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu 2020-2021 C Güz Dönemi C Programlama dersinin vize ödevini tanıtacağım. Ve başlayalım isterseniz. Burada kütüphanelerimizi tanıttım. Altına ise saat dilimimizi almak için bir kod yazdım. Oralara geleceğiz. Başı. Burada en başta i değerimizi eşittir 0, yani integer i eşittir 0. İ değişkenimizi 0 olarak tanımlamışım. Ondan sonra int main diyor, yani ana fonksiyonumuzun olduğu bölüme geçiyoruz. Ana fonksiyonumuzun olduğu bölümde ise gene bir öğrenci numarası diye kısaltımıyla yazdığım öğrenci numarasını tanımlamışım fonksiyon olarak ve ekrana şu yazıyı yazdırmasını istemişim printf komutu ile. Printf komutu ekrana yazdıracaklarımızı yazıyoruz. Arasına mesela çift tırnak atıyoruz. Ekrana yazdırmış oluyor. Başlattığımızda programı direkt printf ile öğrenci numarasını giriniz diye bir yazı çıkıyor. Slash n ile alt satıra geç komutudur. Onu yazdığımız anda alt satıra geçer yani. Şurada boşluk normalde onu sildiğim anda şu şekilde göstereyim. Şu kısma yazdıracaktır. Bir boşluk olmayacaktır. Ama slash n'e koyduğumuz anda bir boşluk bırakarak alta geçiş yapacaktır. Şekilde. Alt tarafta ise scanf komutumuz var. Scanf ile kullanıcının girdiği şeyleri tarayarak %d olarak şey yapıyor, alıyor ve öğrenci numarası olarak tanıtmışız burada yani. Kullanıcının yazdığını öğrenci numarası olarak al demişiz. Aynen. Ondan sonra if komutunu kullanarak, if else komutlarını kullanarak burada öğrenci numarasının doğru mu yanlış mı onu şey yaptım. Öğrenci numarası eşit eşit şu sayıya eşitse şu bilgileri printf komutu ile ekrana yazdır. Eğer bu sayıya eşit değilse öğrenci numarası else komutuna geçer. Else değil demektir. Yani bu değilse else komutuna geçer ve burada if öğrenci numarası şu işaret değil ise şuna değil ise tekrar deneyiniz komutunu yazdırır ve bir alttaki şeye geçer. Alttakinden printf ile öğrenci numarası yanlış Şurası 4 oluyor. Öğrenci numarası yanlış. Tekrar deneyiniz yazdırır ve goto komutu ile başa dön etiketi atadım buraya. Goto komutu ile şu noktaya döner. Şu etiketimiz başa dön etiketini atar ve tekrar öğrenci numarası ister size. Şöyle gösterelim. Bu benim öğrenci numaram. Peki farklı bir sayı yazdığım zaman şöyle farklı bir numara yazdığım zaman öğrenci numarası yanlış, tekrar deneyiniz dedi ve goto komutu ile tekrar buraya yönlendirdi. Buraya kaç kez yani yanlış yazarsanız yazın tekrar deneyiniz diye ta ki doğru numaraya yazana kadar. Doğru numara da bu. Bunu yazdıktan sonra printf komutu ile işte burada yazdığımız bilgileri ekrana yazdırır. Ondan sonra ise bir sonraki şeye geçer. Şuraya atlar direkt. Yani doğru alındı. Bu kısmı atladı. Sonra burada yaş hesaplama programı istemişti hocam. Onu yaptım. Burada iki tane fonksiyon tanımladım. Doğum tarihi ve yaş olarak. Ondan sonra onlar tanımladıktan sonra printf komutu ile yaş hesaplama diye şöyle yazdırdım. Altına iki boşluk bırakarak bir burada bir de burada doğum yılınızı giriniz diye bir yazı yazdırdım. Ondan sonra scanf ile aldım. Girilen yazıyı doğum tarihi olarak algıla dedim ve onu doğum tarihi olarak algıladım. Benim mesela doğum tarihim 2001. Burada algılattık. Bulunduğumuz yıl 2020 olduğu için 2020 eksi doğum tarihi eşittir yaş dedik. Printf ile 2001'e tıklar yazıp Enter'a tıkladığımızda burada yaşınız 19. Bereketli ömürler diler diye yazdırdık. Yani printf ile yaşınız yüzde değişken hesapladık. Şu yaşı şey yaptık. Slash n'le tekrar alta inmişim mesela bir alt satırına yazdırmak istediğim için. Bereketli ömürler diler diye virgül yaş dememin sebebi ise yüzde D, yüzde D yerine yaş yazdır, yani yaş fonksiyonu kullan bunu yazdırırken diye tanımladık. Ve ondan sonra bir sonraki şeye geçiyor. Burada time t diye böyle işte saatin şeylerini yazdık. Aldım ben bunu internetten buldum. Time kütüphanesi şu ikisi burada şeyli. Time kütüphanesini buldum. Arasından gerçek saati alabilmek için.
Bir şey yaptım, biraz kopyala yapıştır yaptım. Ondan dolayı saati almaya başardım. Şu anki saat diye mesela buradan saati alıyoruz. Ekrana printf komutu ile şu anki saat yazdırıyorum. Sonra %0,2D ile saatimi yazdırdım öncelikle. Sonra da dakikamı yazdırdım. Yani PTM TM hour. Şu hour demek saat zaten. Saati yazdır. Sonra da dakikayı yazdır diye. Burada hani fonksiyonları sırasıyla nasıl yazacağımızı söylediğimiz için o şekilde öncelikle saati, sonra şeyi. If else komutuyla ise şurada hayırlı akşamlar, mesela şu anda akşam olduğu için gece olursa mesela 22 geçtiği anda hayırlı geceler falan yazıyor. Sabah olunca mesela saat 10'a kadar hayırlı sabahlar yazıyor. Burada if komutu ile şurası bizim saatimizdi. Saatimiz 5'ten büyük ve eşitse buraya hayırlı sabahlar yazdır. Saatimiz 10'dan küçük ise gene hayırlı sabahlar. Bir aralık belirledik, yani saat 5 ile 10 arasında hayırlı sabahlar yazdır diye. Gene aynı, bu değilse, yani buradaki 5 ile 10 aralığında değilse diğer bir alttaki şeye geçer, else'ye geçer. Burada da 10 ile 17 arasında mesela hayırlı günler yazdır diye böyle devam ediyor. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler gibi. Onu da geçtikten sonra hocamız demişti şeyle for döngüsü ile şey yapınız diye. Ben onu mesela direkt çıkmasın diye bir tuşuna basıp enter tuşuna basmamız için bir komut atadım. Burada printf ile devam etmek için öncelikle devam tuşu diye bir şeye fonksiyon atadım. Printf ile devam etmek için alt satıra yazdırdım. Bir tuşuna basıp enter tuşuna basınız diye. Buradan yazılan değeri şey yaptı, tanımladı ve devam tuşu olarak göster, yani yazılan şeyi devam tuşu olarak göster dedik. If tuşu ile devam tuşu eşittir eşittir 1 ise, yani 1 tuşuna basıldı ise buradan else komutuna girmeden direkt alttakine gir. Yani bir sonraki şeye geçti. Şu kısma geçer. Eğer bir tuş değilse mesela 2 gibi 3 gibi farklı bir rakam girildiyse if devam tuşu 1'den değilse printf tekrar deneyiniz yazdır ve goto komutuyla tekrar şu kısma gönderdim.
Başa gönderdim yani. 2 mesela enter'ı. Tekrar deneyiniz yazısı çıktı ve devam etmek için bir tuşuna bak. Tekrar yani şuraya başladı. Buradan bir rakamla alana kadar tekrarlayacak. Mesela 5 yazdık. 1 yazalım mesela. 1 yazıp enter'a tıkladığımız anda şu kısma girmenin direkt for döngüsüne atladı. For döngüsünde ise i 100'den küçükse i'mizi tanımlamıştık en yukarıda, en başta. İ'mizi 0 olarak tanımlamıştık. Burada i'miz 100'den küçük ise printf işlem tamamlanıyor. Şurada 3 tane yüzde kullanmam sebebi ikisi yüzdeleri şu işareti yazdırmak için. Diğer şu kısım ise değişkenimiz bizim. Değişkenimizi şey yaptık, tanımladık. Printf ile işlem tamamlanıyor dedik. Ondan sonra yazdırmaya başladık. Buradan i artı 1 yani sırasıyla şuraya i eşittir i artı 1, her bir sayıdan yazdım mı bir öncekinden 1 artırarak git diye. Mesela 1 yazdırdı. Bir sonraki şeyde 2 olarak yazdıracak. Yani şu değişkenimizi değiştirerek 1 artırarak sürekli gidecek diye. En sonunda ise tamamlandıktan sonra 100'e kadar yüzde şey yaptıydık for döngüsü. Printf ile işlem tamamlandı diye bir yazı yazdırdık. Burada gördüğünüz gibi. Burada da while tekrar gene yukarıda olduğu gibi bir tuşuna basıp devam ediniz diye. Ondan sonra while döngüsüyle 2020'ye kadar ikişer ikişer yazdırdık. İkişer ikişer 2020'ye kadar yazdırdım. Ondan sonra tekrardan yan yana yazdırmamın sebebi üst üste yazdırdım mı bu şekilde şu önceki yazdırdıklarım gidiyor, siliniyor. Ondan dolayı yan yana yazdırdım. Burada while döngüsünde ise i 2020'den küçük ise i eşittir i artı 2, yani 0 yazdın 2 4 diye 2 2 artıra artıra gidecektir. Printf %d ise değişkenimiz, yani şu mesela 1564 1566 değişkenimiz şey yazdık. Orada ise i'yi tamamladık. Yani şu kısmı tamamlamış olduk. 2 2 artır diye. <clears throat> Buradaki if komutuyla i eşittir 2020 olduğunda döngüden çık demek, yani while döngüsünden çık demek. En sonunda da şu şekilde bir yazı yazdırdım. Kendim adım soyadım yazdım printf komutuyla. <clears throat> Pardon.
%n slash n'lerle 3 kere alt alta indim mesela. Üçüncü de yazdırdım. Ondan sonra tekrar alta indim ve yazdırdım. Benim şeyim bu kadar. Şu şekilde en baştan tekrardan göstereyim. Şu şekilde öğrenci numaramızı yazıyoruz. Enter'a tıkladığımızda da öğrenci bilgileri geliyor. Adı, soyadı, okul numarası, okulu, bölümü falan. Ondan sonra yaş hesaplama programı. Mesela istediğiniz bir sayıyı yazabilirsiniz. Mesela 1546 diyelim. Yaşınız 478, bereketli ömürler dileriz diye çıktı mesela. Şu anki saat 17.34. Burada da olduğu gibi gerçek saat aldım. Hayırlı akşamlar diyor. Akşam saat mesela. Onu hatta değiştirelim bak. 17 değil de biz onu 19 yapalım. Şurayı da 19 yapalım. Heh. Yeniden başlayalım. Şu anda hayırlı günler diyecek. Geçelim. Burayı. Doğum tarihinde 2001, yaşım 19. Şu anki saat 17.35. Hayırlı günler. Buradaki aralığı değiştirdiğimiz için saat 7'den sonra hayırlı akşamlar demesin yazdığımız için hayırlı günler dedi. Buradan gene aynı şekilde şu şekilde göstereyim, işlem tamamlanıyor. Tekrar 1'e basıp tıkladığımda 2020'ye kadar ikişer ikişer geçiyor. Ondan sonra ve bitiyor. Bu kodumun şeyinde kodlarda en alta yazdırırım. Açıklama kısmına eklerim. Oradan da bulabilirsiniz kodları. C programların kodlarını en alta açıklama kısmına yazdırırım. Benden bu kadar. İyi günler. Hocam inşallah iyi puan verirsiniz. Kayda durduruyorum.